Selam canlarım, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Şimdi özelden çok yazıyorsunuz. Engeller kalkacak mı? Aklınızdaki kişiyle engeller kalkacak mı? Bir bakalım arkadaşlar. Bize kartlarımız neler söyleyecek? Aranızdaki engeller kalkacak mı? Göster bana. Oo arkadaşlar, çok güzel geldi. Hemen bakın, engeller kalkacak mı dedim. İlk kartımız zeytin dalı uzatacak size, görüyor musunuz? Ve burada size bir kavuşma hayali var arkadaşlar. Engeller kalkacak. Oldukça birbirinizi yaralamışsınız. İlişki son bulmuş. Burada aklınızdaki vitaminsiz, cibiliyetsiz yolunu şaşırmış. Böyle bir mahkemelik durumunuz da olabilir. Peki başka? Mahkemelik süreç olabilir ya da işte ilişkiyi muhakeme ettiği bir süreçten geçiyordur. Gördüğünüz gibi güneş kartı geldi. Yani engeller kalkacak arkadaşım. Evli olabilirsin, bu bir ilişki olabilir ve affettirecek. Bakın çok güzel geldi. Beni affetmeni isteyeceğim diyecek. Belki dolaylı yollarla söyleyecek bu cibiliyetsiz fırfır. Burada vicdan azabı çektiği, yani sizinle ilgili acı çektiği, size haksızlık yaptığını söylüyor kartlar. Ve bakalım. Evet, size bir bağımlılığı var arkadaşım. Gördünüz mü? Size bir bağımlılığı var bu cibiliyetsizin. Size zeytin dalı uzatacak ama çok merak ediyor, hayatınızda biri var mı? Ne durumdasınız? Bıraktığın gibi misin? Bıraktığı gibi misin? O yüzden böyle bir ikilemler yaşıyor. Ama cesaretini toplayıp size doğru gelecek. Bakın aranızda bir yol mesafesi olabilir ya da işte enerji mesafesi olabilir ve üçüncü kişiler yüzünden ilişkiniz mahvolmuş. Anakondalar, yılanlar, çıyanlar, kertenkeleler. O yüzden de <clears throat> pardon, o yüzden de size ilişki içerisinde maskeli davranmış. Aile olabilir, partner olabilir ve bakın arkadaşlar, ilişki ise bu bir üst mertebeye taşınabilir. Evlilikse de evliliğiniz devam edecek. Evet, çok yalanlar söyledim diyor ve haberleşme kartı, kesinlikle engeller ortadan kalkacak. Hadi gözünüz aydın. Videomu beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin arkadaşım. Hoşça kal.